Nedir bu deprem, nereden çıktı diye kendini bir anda belli etti. 5.1 büyüklüğünde Gemlik Körfezi Marmara'da, tabii Bursa, Gemlik o civarlar fazlasıyla hissetti. Tabii ki orada kıyı şeridi olan her yer hissetti. İstanbul'da olmak üzere tabii ki. 9 kilometre derinlikte denizde meydana geldi. 9 kilometre derinlikte. AFAD'a göre 10.42'de Gemlik Körfezi'nde meydana geldi. 5,1, kimilerine göre de 5,2 büyüklüğünde bir deprem, orta bir depremden bahsedebiliriz. Tabii kendini belli etti. Ben ne yapıyordum o anda? Ben Fenerbahçe tarafında oturuyorum, Kadıköy'de. Ya hazırlanıyordum tam işte o sıralarda. Bir şeyler yapmaya çalışıyordum. İşte gündemde ne var onları not alıyordum filan. Böyle güm dedi, aşağıdan bir şey fark etti. Oturduğum kat da benim çatı katı gibi bir yer. Ondan sonra dedim bu bir salladı herhalde. Ardından şöyle bir saniye iki saniye kadar durdu. Tekrar vurmaya başladı. Ve ne yaptım derseniz, 4-5 katlı bir yer zaten burası. Ne yaptım derseniz, masa var burada. Masanın altına girdim. Yani buradan daha aşağıya inmek vakit kaybettirecekti. Yani nasıl olacağını bilemiyoruz. Arkası gelir mi gelmez mi? Asansör çalışır mı çalışmaz mı? Böyle bir durumda asansöre binilmemesi gerektiğini biliyoruz. Böyle bir durumda en azından hurra panikle dışarı çıkıp aşağıya inmek mi gerekiyordu? Hayır, yapılması gerekeni yaptım. Nedir? Yapılması gerekeni yaptım. O da masanın altına girmekti ve masanın altında, hatta Ahmet de beni tabii o sıralarda karşılıklı olarak birbirimizi görüyoruz. Ahmet de şey demiş kendi kendine, herhalde masanın altına bir şey düşürdü Fatih demiş. <laughs> Ya yok, böyle bir şey değil. Depremden korunmak için böyle bir şey yaptım. Allah korusun tabii. Yani gerçekliğini biliyoruz depremin. Oturduğumuz binaların sağlamlığı konusunda tabii ki kuşkularımız var. Kimileri kendi oturduğu binadan emin, kimileri kuşkulu. Kocaeli Beşik gibi sallandı tabii, yani Gemlik Körfezi, ondan sonra İzmit Körfezi, Kocaeli Körfezi, bunlar sallanan yerler, sallanabilecek yerler. Beşik gibi sallandığında zaten yazıyor. Deprem öldürmez, çürük bina öldürdüğümüz Zeynepçe. Bu bölgede oturan insanlar varsa bize yazabilir. Kartal'da da hissedildi diyor ama çok enteresandır. Mesela biz Medya Prop'la çalışıyoruz. Onlar da şeyde koşu yolunda yerleri. Geçmiş olsun arkadaşlar dedim. Biz hissetmedik diye yazdı bir tanesi içlerinde arkadaşlardan. <laughs> Ama kattan kata da değişiyor demek ki. Ya demiş işlerinde gözde zannedersem, ya demiş nasıl hissetmediniz? Ben hissettim, birinci kattayım. Siz ikinci katta, üçüncü katta hissetmediniz mi? <laughs> Onlar hissetmiyor. Kattan kata da böyle değişiyor. Enteresan bir durum. Acıbadem hissetmedim. Acıbadem koşu yolu birbirine yakın. Bak orada da hissetmemişler. Sancaktepe hissetmiş. Yani hissedilecek yerleri ben size söyleyeyim. Gemlik Körfezi kıyısı, Kocaeli, ondan sonra Bursa, Yalova, İstanbul kıyıları, efendime söyleyeyim Balıkesir, adalar, buralar çok hissedecek yerler. Cihangir Beyoğlu hiç hissetmedi demiş. Marmara depremi 20 kilometre derinlikteydi demiş. Evet, bayağı salladı, Kocaeli'de hissettim demiş. İyi yayınlar. Saat kaçta oldu? 10.42'de oldu ve şu anda gelen görüntüler var. Tabii vatandaşlar ilk iş olarak dışarı çıkmayı yeğliyorlar, tercih ediyorlar. Vallahi ben sakin davrandım. Yani yapacak başka bir şeyim yok. Yani bu hemen bir çırpı aşağıya inip kendimi dışarı atayım veya işte pencereden, balkondan kendimi dışarı atayım durumu olamayacağına göre yani bana öğretileni yaptım. Nedir öğretilen? Evet, masanın altına girmek, büzüşmek ve orada beklemek. Ben de onu yaptım. Daha sonra bir daha tekrar etmek. Cenin pozisyonuna geçmek. Evet, cenin pozisyonu doğru. Çekmeköy'de hissettik demiş. Tekirdağ Çorlu. Yani orada olduğu andan itibaren zaten bu zannedersem Doğu Anadolu fay hattı. Kuzey Doğu Anadolu fay hattı diyorlar ya. İşte bir tanesi ta Doğu Anadolu'dan çıkıyor. Marmara'ya kadar geliyor. Marmara'da denize gidiyor. Denizden adaların 5 mil arkasından ta Trakya'ya kadar devam ediyor. İşte o fay tehlikeli olan. Zannedersem o oldu. Şimdi tabii burada AFAD ve Boğaziçi yetkililerinin, uzmanların görüşü çok çok önemli. Eğer yayınımız içerisinde uzmanlardan bilgi gelecek olursa onu da paylaşırım. Hatta ben de şu anda girdim bakıyorum. Özellikle bu fay hangi Naci Hoca hemen bir açıklama yapmış herhalde bununla ilgili. Ne olduğuna bir bakalım. Ben de bulmaya çalışıyorum Naci Hoca'nın söylediklerini. Sen bakarsan. Şu anda Ahmet sen bulursan bana şimdi merkez üssü Gemlik Körfezi olan ve depremde etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz demiş gelen mesajlar içerisinde. Birazdan herhalde bununla da ilgili bilgileri sizinle ekranda paylaşacağım. Android telefonlara 20 saniye önce uyarı geldi deprem olacak diye. Sana da geldi mi Ahmet? Androidlere gelmiş, Androidlere. Samsungçulara herhalde. Ha? Ha, evet. Evet. O 20 saniye geçmiş olsun. Hepimize geçmiş olsun arkadaşlar. Deprem kendini bu şekilde hatırlatıyor. Biz yine aynı soruları tabii böyle bir durumda soruyoruz. Yani ne kadar hazırlıklıyız? Yani şu anda yayın yaparken bile depremin olmayacağını söylemek saçmalık olur. Her an için olabilir. Her an için tehlikeye maruz bir ülkeyiz. Önemli olan burada binaların sağlamlığı, tabii alınan önlemler. Alınan önlemlerin olmadığını biliyoruz. Yani bunu en azından 6 Şubat depreminde gördük. Kahramanmaraş depreminde. Yani o günden bugüne de çok fazla değişmediğine göre yani biz kendimizden sorumluyuz. Aslında devlet bizim sağlığımızdan sorumlu ve bu gibi önlemlerin alınmasında da en sorumlu aygıt. Ama öyle bir düzenin olmadığını biliyoruz bu ülkede. Yani devlet yurttaşını ne derece koruyabiliyor? Yani bu sorunun cevabını zaten sizler de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Yıllardır da konuşuyoruz, ediyoruz. Aslında çok da değişen bir şey yok yani gördüğümüz <laughs> anda. Ve burada da biz kendi önlemimizi kendimiz almaya çalışacağız. Bunun dışında da yapacak çok da fazla bir şey yok. İşte benim yaptığım gibi birçok insan da böyle yapıyor. Birçok insan da dışarı çıkıyor. Bir kez daha geçmiş olsun. Olumsuz bir durum yok olmadığını bildirdi AFAD. İçişleri Bakanı da Ali Yerlikaya da olumsuz bir durumun olmadığını bildirdi. Tabii bir kez daha geçmiş olsun dedikten sonra insana değer var mı bu ülkede demiş. Değer yok. Geçmiş olsun Ahmet. Teşekkür ediyorum. Sağ ol bu koyduğun mesaj için. Ahmet bir de bir şey söyleyeceğim burada. Onu hep söyleyeyim. Bu getirsene geçmiş olsunu. Geçmiş olsunu getir. Bak geçmiş olsun. Şu üst tarafta bir şeyler çıkıyor. Onları yok edebiliyor musun? He, onları yok edemiyorsun. Okey, pencere al değilse böyle yapıyor. Tamam, bu sistemden kaynaklı. Peki günün sözüyle başlayalım. Günün sözü böyle bir haberle başladık. Günün sözünü biraz geriye attık. Kusura bakmayın. Montaigne'den güzel bir söz. Düşünmekten utanmıyorsan söylemekten de utanma demiş. <laughs> Düşünmekten utanmıyorsan söylemekten de utanma. Yani aklıma anayasa geldi. Anayasanın 25. maddesi böyle diyor ya, yanlış hatırlamıyorsam 24 veya 25. maddesi, yani düşünme ve ifade hürriyeti. Düşünme ve ifade hürriyeti. Montaigne bunu o yıllarda söylemiş. Düşünsenize, düşünmekten utanmıyorsan söylemekten de utanma. Yani nedir? Hem düşün hem de dile getir. Yani bravo ya Montaigne. İşte bak bunlar o çağların demokrat kafadaki insanlar. Yani o kadar demokrat, ne kadar demokratlık dersen o kadar demokratlık. Ama yani çağının ötesinde, bulunduğu çağının ötesinde özgür düşünceyi savunan insanlar. Düşünsenize o yıllarda, o yüzyılda ne kadar zor. Montaigne'in yaşadığı yüzyıllar ne kadar zor yüzyıllar. Bir düşünceyi söyleyebilmek veya işte monarşilerin olduğu yüzyıllardan bahsediyoruz yani. Ve o yüzyıllarda insanın düşünmesi, ardından düşünmesini dile getirmesi mesele. Yani şimdi tabii biraz çağ atladı insanlık tarihi ama gerçekten bu insanların <laughs> şu anda evet Montaigne, evet Montaigne şu anda Türkiye'de olsa bazı düşünceleri dile getirse direkt içerideydi zaten. Ahmet öyle söylüyor ama insan olduğunu nereden nereye evrimleştiğini, Avrupa ile Türkiye arasındaki düşünce farkının nerede olduğunu göstermesi açısından önemli Montaigne'in bu sözü. Tabii Avrupa'nın her şeyinde örnek alacak halimiz yok. Örneğin Hamas-İsrail savaşında yaşanan olaylar. Adamlar gerçekten insanlık onurunu ayaklar altına aldılar. İsrail'de, Gazze'de yaşanan olaylardan sonra ve her gün insanların 15 bin üzerinde insan öldürüldü ve hala savaş devam ediyor. Artık Katar bir açıklama yaptı. Dedi ki yani işler zora gidiyor. Karşılıklı bu Savaş hali bitmeyecek gibi olursa bundan sonraki rehine operasyonları veya rehine salıverme olayları zor olacak diyor. İsrail'in saldırılarını örnek gösterdi. Bir kez daha hatırlatalım, yani çocukları öldürüyorlar. Bir kez daha hatırlatalım, kadınları öldürüyorlar ve katliam yapıyorlar. Soykırım yapıyorlar İsrail hükümeti. Ama bu soykırımın mutlaka bir cezalandırılması önümüzdeki yıllarda olacaktır. Depremden bir haber daha, bir 5.1 olmuş ve iki deprem daha meydana geldi. 4.5'luk. Onu hissetmedim. Onu hissetmedim. Onu söyleyebilirim. Ana deprem 4.5, 5.1 özür dilerim. Gemlik Körfezi'nde o daha sonra artçıları meydana geldi. Onlar da 4.5 büyüklüğünde depremler.